Ya da kör olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam.
Pamukkale ve ART TV Yönetim Kurulu Başkanı Emin Barıner'in oğlu Mehmet Barıner hayatını Özlem Koca ile birleştirdi. Karahayıt Kolezya Otel'de düzenlenen törende dünya evine giren Özlem Mehmet çiftini mutlu günlerinde ailesi, dostları ve yakınları yalnız bırakmadı.
Peşinde bir erkek adım adım, dünyanın kanunu besbelli. Söyle paylaş, paylaş kim? Şerefine dertlerin, şerefine olsun damat beylerin.
Düzenlenen düğüne Denizli protokolünün yanı sıra iş ve siyaset dünyasından birçok isim katıldı.
Sevgili gençler, evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanınıza ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenize bir engel görülmemiştir. Bu beyanınızı bir de benim şahitlerin ve konukların huzurunda sözle söylemenizi isteyeceğiz. En az 3 defa evet diyoruz. Her bir evet bir öncekinden daha güçlü oluyor. Üçüncü evet Mehmet, ciğerlerin acıyacak, ömür boyunca söylemiş olduğun en yüksek evet söyleyeceksin. Tamam mı? Çünkü özellikle beyler evlattan sonra artık yüksek sesle konuşmayacak. Ama evet demeye devam edeceksin. Onun için son hakkını çok iyi kullan. Tamam. Sayın Özlem Koca, kendi arzu ve isteğinizle hiçbir baskı altına kalmaksızın Sayın Mehmet Barıner'le evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet. Evet, evet.
Özlem Hanım'ı tebrik ediyoruz. Standartların üzerinde, bir bayanın söyleyebileceği evetin standartların üzerinde. Mehmet bak, bu sana olan sevgisinden yapıyor bunu, tamam mı? Sana olan sevgisinin ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Şimdi sen de Özlem Hanım'a olan sevginin ne kadar güçlü olduğunu göstereceksin. Tamam mı? Eğer Emin Bey tamam demezse benim vaktim var, başka işimiz yok. Sayın Valim de, vekillerimizin de, şahitlerimiz de burada zaten. Tekrar edeceğiz.
Yok yok, destek yok, öyle hormon vermeyelim. <laughs> Evet, Sayın Mehmet Barıner, kendi arzu ve isteğinizle hiçbir baskı altında kalmaksızın Sayın Özlem Koca ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet, evet, evet.
Bu güzel evetlerinizle, şahitlerimizin kabulüyle, konuklarımızın da güçlü alkışlarıyla ben sizleri şu andan itibaren evli ilan ediyorum.